YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle Mart sonunda sahiplerini bulacak 94. Oscar ödüllerinde en iyi yardımcı kadın oyuncu dalı ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Aslında yani Sundance'tan bu yana üzerine tartışılan bir kategori oldu. Ve özellikle yani hani Mass'in de Passing'in de hangi adaylarıyla buraya gireceği ve tabii ki Coda'daki Marlee Matlin'in de nasıl bir noktaya varacağı üzerine tartışılan bir konuydu aslında. Bu anlamda da aslında yani bu tartışma halen devam etse de biraz ibareler Ruth Negga'nın göstermeye başladı. Çünkü End Out şeye bile aday olmadı. Gotham ödüllerine bile aday olmadı ki orada bağımsız filmlerin etkisi hissediliyor. O yüzden de öyle bir tuhaflık var orada. O yüzden yani Ruth Negga zaten Passing'de hani bir siyah beyaz ayrımını ortaya koyma açısından özellikle beyaz olmak durumunda kalan bir karakteri canlandırmasıyla öylesi bir şey dönüşüm, kılık değiştirme yaşamasıyla zaten yani filme damga vuran bir performansı var. Tessa Thompson'ı falan ezip geçiyor. O yüzden yani Tessa Thompson tabii Gotham'da en iyi kadın oyuncu adayı oldu ama şeyde en iyi oyuncu adayı oldu. Ama orada yardımcı oyuncuya aday olan Ruth Negga belki de orada ödülü alıp yani bütün ödülleri toparlayacak sonrasında gibi bir performansı var Ruth Negga'nın. O yüzden açıkçası yani bu Afro-Amerikan siyasi tarihinde de çok ikonik bir karakter. Yani o yüzden de açıkçası yani Ruth Negga zaten Loving yani bir anda devre dışı kaldığı sene orada bir şekilde kadın oyuncu dalında aday olmuştu. Ya bu sene de açıkçası yani zaten aday olmasıyla bile ilk siyahi İrlandalı oyuncu olacak bu dalda aday olan ve Etiyopyalı tabii ki. O anlamda öyle bir istatistiği de var ve onu da yani zafere kadar götürecektir gibi geliyor bana. Ya Ruth Negga açıkçası yani diğer oyuncular tabii ki iyi ama ya Ruth Negga daha bambaşka bir performansı var Passing'de. Yani çünkü yani Tessa Thompson'ın da başrole itilmesiyle ya biraz Ruth Negga'nın önü açıldı ve akademinin de sevdiği bir oyuncu. Ya o yüzden Ruth Negga burada bir anda şeyde Gotham ödüllerinden itibaren yani aday olduğu yerlerde bir Netflix filminin hani öne çıkarıldığı yerlerde gerçekten ödülleri ulaşacaktır gibi bir tablo var bence. İrlanda asıllı olması da bir avantaj BAFTA için. O yüzden açıkçası yani Ruth Negga daha bir önde. Onu zorlayacak isim ise Caitriona Balfe oldu bir anda. Çünkü yani Belfast'te anne karakterine can veriyor ve yani bütün film neredeyse onun üzerine kurulu, yani başrol gibi. O yüzden yani çocuk oyuncudan sonra en ağırlıklı karakter o. Yani bütün filmde böyle bayağı bir şey bir performansı var. Bayağı zaman alan bir performansı var.
O yüzden Catriona Balfe bir anda burada öne çıktı. Tabii ki BAFTA'da değil de İngiliz bağımsız filmler ödüllerinde Catriona Balfe şeye aday oldu, kadın oyuncu aday oldu. Orada ne yapar bilinmez ama özellikle burada yardımcı kadın oyuncuya kaydırılmasıyla yani bir anda ikinci sıraya sıçradı. Hatta ödül alacak diyenler de zaman zaman oluyor. Ama yani Ruth Negga'nın bu kategoriye kaydırılmasıyla bence Ruth Negga biraz onu geçecek. O anlamda da açıkçası yani Catriona Balfe ikinci sırada. Sonrasında Ann Dowd var ki çünkü Mass'te gerçekten orada da damga vuran bir performansı var ama az, kısıtlı bir performans. Yani Ruth Negga kadar filmi alıp götürüyor gibi bir şey söylenemez onunla ilgili ama Ann Dowd gerçekten çok iyi bir performansı var orada. Onun haricindeki adı geçen isimler arasında özellikle Marlee Matlin vardı. Yani Coda'yla yine şeye aday oldu. Gotham ödüllerinde yardımcı oyuncu dalına aday oldu. Ama filmde özellikle yani dramedi rolü var, yani komediye daha yatkın, yani konuşmayan, dilsiz bir karakter. O yüzden açıkçası yani biraz daha komedi tarafından yürüdüğü için yani Altın Küre'ye de aday olacak olsa da yani Altın Küre'de belki komedi dalında yarışsa Coda daha bir iddialı olabilirdi ama yani son düzlükte bence yani Marlee Matlin belki aday olmazsa bile şaşırtmayacak. Yani iyi bir performans var, iyi gerçekten. Belli bir standartta ama yani o 80'lerde aldığı ödülden sonra bir kez daha ödül alır gibi bir tablo olur mu? Hatta belki aday bile olamayabilir Marlee Matlin, yani o kadar ağırlık olmadı üzerine. O yüzden de açıkçası yani Marlee Matlin'in dışarıda kalma şansı var bana göre. İlk 5'te ise açıkçası yani Kirsten Dunst üzerine de konuşulan bir isim oldu ama o da çok ağırlıklı bir performans yok. Ya o yüzden Kirsten Dunst hani bir Netflix'in PR stratejisi onu yardımcı dala pazarlıyor ama yani bana göre biraz daha geride kalacak Kirsten Dunst. Yani ilk 3'te değil ama girerse 4-5 arasından girecek. Jessie Buckley'nin de burada yani Lost Daughter'da özellikle çok iyi bir performansı var. O da İrlandalı bir oyuncu. Ya o yüzden de hem Ruth Negga hem Catriona Balfe hem Jessie Buckley aday olur mu bilinmez ama yani Lost Daughter'a damga vuran bir performans var. O yüzden de açıkçası üzerine konuşulan bir isim oldu o da. O yüzden yani Jessie Buckley ismini de unutmamak gerekiyor. Burada özellikle yani Nightmare Alley'deki Cate Blanchett başrol mü yan rol mü derken Rooney Mara'nın, Toni Collette'in başrole gönderilmesi, Cate Blanchett'ın yan role kaydırılması orada bir Cate Blanchett'ın şansını da yükseltti. Cate Blanchett nereye kadar gelir? Yani filmi görmeden söylemek zor bunu ama yani o yani sevilen, akademinin sevdiği bir oyuncu. Belli bir standardın üzerinde bir oyuncu. Ve tabii ki Judi Dench ve Meryl Streep isimleri de değerli burada. Çünkü yani Don't Look Up'ta Meryl Streep fragmanda bile iddialı bir performans olduğu gözüküyor ama ne kadar sahne şeyine kadar, sahne dakikasına kadar Onu şu anda tahmin etmek güç ama yine de Meryl Streep bir yere gelebilir. Judi Dench yani burada özellikle yani Caitriona Balfe bir anda yardımcı oyuncuya kaydırılınca Judi Dench devre dışı kalıyor gibi oldu. Ama Belfast'te çok böyle bir şey var, ilgi var. Yani o yüzden bir anda yani Judi Dench'i Kirsten Dunst'ın yerine içeride bulursak şaşırmamak lazım. Yani bir anda böyle iki tane oyuncu girebilir oradan. Bunun haricinde siyahi oyuncularda Aunjanue Ellis var. King Richard'da söz edilen ama yani onun böyle Ruth Negga kadar iddialı bir yere geldiğini söyleyemeyiz. Onun haricinde Regina King var. The Harder They Fall. Yani iyi bir performans var ama o kadar da böyle iddialı alıp götürecek bir performans değil. O yüzden üzerine çok konuşulmuyor. Audra McDonald vardı. Geçen yıldan beri Respect'te konuşuluyordu ama o üzerine koymadı. Viola Davis Unforgivable'daki performans merakla bekleniyordu ama o kadar da yani böyle bir böyle makyajla kontrolden çıkan bir performans değil. Tiffany Haddish Card Counter'da var ama o kadar iddialı değil. Zazie Beetz var. O da Regina King kadar iddialı değil. Emma Thompson'ın Cruella'da ödül hak edecek seviyede bir performansı var. Ama bugüne kadar hani adı anılmadı bu kategoride. Yani son dakikada böyle karanlık at, Dark Horse olarak bir anda girebilir diye düşünebiliriz bu dalda ama yani şu anda gerilerde. Bu kategoride özellikle yani Abigail Breslin de bence adaylığı hak ediyor. Yani Stillwater'ın tek dikkat çeken performansını vermiş. Yani çok başarılı bir performans var orada ama yani ilk ona da bile kendine yer bulursa başarıdır gibi gözüküyor. Onun haricindeki isimler arasında yani biraz The Humans, yani bu ay sonunda Showtime'da gösterecek, Amerika'da vizyona girecek. Orada özellikle yani Melissa Leo ve Jane Houdyshell olayları kritik. Çünkü Melissa Leo tam olarak yani bir dramatik dönüşüm geçiriyor. Bir fiziksel dönüşümü var orada. Ya o yüzden bir anda böyle üzerine bir buzz olabilir. Yani Toronto'dan sonra olmadı. Ama özellikle yani The Humans'ın orada bir buzz olabilir bir anda. Melissa Leo'ya dönebilir orada bir adaylık konusunda. Onun haricinde Jane Houdyshell zaten orada yani tiyatro sahnesindeki performansına yakın bir performansı var. Yani neredeyse başrol. Yani o yüzden o da girme ihtimali var. Yani The Humans'ın aldığı şeylere, tepkilere göre. Dune'la Zendaya var. Ondan da söz ediliyor ama nereye kadar gelir merak konusu. Dakota Johnson Lost Daughter'da iyiydi ama Jessie Buckley kadar iddialı bir performans değil o. Martha Plimpton'un üzerine konuşuldu aslında. Mesla ama Mesla girerse Endowed girer. Anya Taylor-Joy bu dalda adı konuşulan isimler arasındaydı. Jockey ile Molly Parker iyi gerçekten ama yani bu dalda aday olacak seviyede değil. Olivia Colman Mothering Sunday'da var. Yani çok kısa bir rolü var. C'mon C'mon'la Gaby Hoffmann ve işte şeyle House of Gucci daha görücüye çıkmasa da Salma Hayek de adı konuşulan isimler arasında ve Amy Adams da Evan Hansen de iyiydi gerçekten yani ama yani çok böyle üzerine konuşulan bir performans olmadı. Claire Foy'un da Louis Wayne'deki performans var ama film üzerine çok konuşulmadığı için geri planda kaldı. Ya bir de zaten o kadar bir iddiası yok.
O yüzden de açıkçası yani Ariana DeBose'de şeyde West Side Story'de ama film üzerinde çok konuşulmayacağı için devre dışı kaldı o da. Awkwafina'nın Swan Song performansı da konuşuluyor ne olur ne bitere dair ama yani şu anda onun üzerine bir birliktelik yok. Bu dalda özellikle zaten yani ilk böyle bir oyuncu dalında siyahi bir oyuncunun ödül aldığını 1939 yılında Hattie McDaniel'la görmüştük. Ve yardımcı kadın oyuncu dalında da yani o zamandan bu yana 7 tane siyahi oyuncu zafere ulaştı. Ve şeyde yardımcı erkek oyuncuda da aslında 7 rakamı var. Ama geçen yıl Daniel Kaluuya ile beraber o bir anda şey kaldı. Devre dışı yardımcı kadın oyuncuyla eşitlemişti. Ama bu sene bence Ruth Negga ile bu istatistiği yeniden yardımcı kadın oyuncu dalı ele geçirecek ve ya zaten böyle özellikle bir yardımcı dalda bir garanti bir tane siyahi isme verelim, rahatlayalım gibi bir algı oluyor akademide. Yani o yüzden de açıkçası yani bu dalda biraz da Ruth Negga garanti bir tercih olacaktır gibi geliyor bana. Özellikle de yani Passing daha böyle bir netleştikten sonra yardımcı rol oldu. Yardımcı da pazarlandı. O yüzden açıkçası Ruth Negga'ya dönecek ki yani diğer dallarda da özellikle şeyde erkek oyuncuda yani Will Smith ve Denzel Washington adları öne çıkıyor tabii. Ya o yüzden de yani bu sene de yine iki tane dalda siyahi oyuncu ancak bir iddiaya kavuşacak gibi bir tabloya kayacak. Ama burada Ruth Negga bir anda böyle ivmeyi arkasına alacak ve devam edecek gibi hissiyat yaratan bir performansı var. O yüzden ben Ruth Negga'yı bir tık önde görüyorum ama yani birbirine yakın performanslar da var tabii. Onu da söylemek gerekiyor. Size göre en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında nasıl bir tablo bizi bekliyor? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.